Ya hiç anlamamışım dünyayı be. <laughs> Öyle kızlar da varmış demek.
Ya, sen kızların hep şurasıyla burasıyla meşgul olduğun için nereden bileceksin evladım ya? <laughs>
3-5 kuruşçuğu var kenarda, onu da çıkarıp bana verecek. Tövbe tövbe, Allah yazdıysa bozsun.
Tabii, şey yalnız, bu Ali Rıza'nın hani köfteci dükkanı ortaklık meselesi için, yani sen bilirsin tabii.
Erkekliğe sığar mı be? Yatmıştır Naciye cadısı, usulca girsek.
Ay! Ay, nerede kaldılar kız?
İş arıyorlardı anneciğim.
Ne işi kız? Yoksa kovuldular mı?
Ne münasebet! Bir arkadaşları fazladan bir şeyler teklif etmiş de.
Yavaş yavaş, tamam tamam. Naciye uyanırsa bağırırız.
Aa!
Koş, tamam.
Bu ne gürültü ayol, evi yıkacaklar. Damat!
Eyvah, geliyor, geliyor kaynana geliyor.
Allah! Ne yapacağız Metin? Gel, gel.
Sakla Osman kaldı.
Allah! Dur. Dolabı açalım mı? Olmaz, dur, dolabı koymayalım, yatağın altına koyalım, gel.
Sepete mi gireceğim?
Gir oğlum şuraya.
Tamam, hadi, hop.
Damat. Damat, dargın mısın?
Yok.
Hani bir an kendimi kaybetmişim. Kolay mı kız anası olmak? Gene çocuk lafı edilince alt üst ettim kahveyi. Neyse, yanılmışım. <laughs>
Çok üzüldük. Yani 2 saat boyunca Metin'le ağladık bizzat ve
Ya. Ya.
Tabii, insan üzülüyor yani, değil mi anne?
şahsen ya. Tabii, sonra Metin altın gibi çocuk, babalık kim o kim değil mi?
Ya.
<laughs> Yürüyün.
Baba! Ha?
He?
O ne o bir ses var? Ha?
Ama anne, baba, babaanne.
Çok güzel çocuk taklidi yapar.
Ya ya.
Hadi aman be, hadi!
<laughs>
Değil mi, nasıl diyor?
Dur.
Nedir o?
Hiç şey, çamaşır yıkayacaktık da.
Aa, ne yapıyorsun orada? Aa, size hiç çamaşır yıkatır mıyım ben? Versene
Anne, anne.
Olmaz, dur, olmaz.
dedim, ver!
Deli misin sen? Erkek çamaşırı bu, çarpılırız
Hadi
Ya, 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 ya.
ya.
oradan, elinin körü!
Yapma.
Ben sizin ananız sayılırım.
Anne, vallahi
Ya, Allah
Ver!
olmaz, ölürüm
aşkına yapma. Olmaz.
Ver diyorum sana!
olmaz.
Dur ya.
Vermem, ölürüm de vermem
Ver! Hadi,
Ay.
anne.
kız yürü! Yürü,
Ne diyorsun, çamaşır
Eyvah,
hazır sıcak su varken
yıkanır.
gitti yavru.
çıkartalım da yıkayalım şunu, hadi yürü! Yürü, hazır sıcak su varken yürü ayol!
Durun bir dakika.
Aa, ay ne ağır şey bu böyle!
Durun.
Yürü!
Ağır tabii, gürbüz çocuk.
Ama! Yürü kız!
Zeki diyorum, gürbüz çocuk ağır oluyor tabii.
Yürü hadi!
Eyvah. Gitti. Haşlandı yavrucak.
Koş kurtaralım.
Ay, ay!
Hey, durun ya, durun be.
Ver bana anı.
Hop, hop.
Ay, ay eksik olmayın çocuklar, hadi boca edin tekneye, hadi!
He? Levrek gibi buğulaması olacak.
Bari soysaydı.
Kimi soyacaksınız ayol?
<laughs> Zekiye diyorum.
Ne ağlıyorsunuz siz?
<laughs> Duygulandık da.
Ne yapacağız lan?
Boşaltacağız.
Kız, sabun tozu nerede?
Mutfakta anne, getirin.
Ah yavrum.
Ay! Hop,
Öp şu bornozu, öp bornozu.
yavaş. Ay! Hoppa!
Aa, yetti bu şaka canım! Artık boşalt kovayı! Ay çıldıracağım! Boşaltsana!
Tamam, tamam peki.
Boşalt dedim be!
<laughs> Şey, bakın parmağım yandı da.
Aa, yetti dedik!
<laughs>
Aa, ne tatlı canım varmış be! Şimdi de dök kaynar suyu, hadi!
Getirdim anneciğim.
Ne? <laughs> Ver bana sevgilim.
Ay. <laughs>
Ver bana canım, ben yaparım.
Şımartma damat, bırak yıkasın!
Aa, hiç olur mu? Ben onun elini sıcak sudan soğuk suya sokturmam.
Ay kafir! Ne de tatlı dillisindir ha! Hadi dur sana un helvası getireyim, hadi ya!
<laughs> Sağ ol.
Ayol, sen hala dökmedin mi?
Ay.
Döksene sabun tozunu evladım, dök! Dök, bol bol dök! Aman aman, siz uğraşamam hadi!
Dingala dingala, kömürü de koydum mangala. Kaynana oradan bakıyor, ağlama Osman ağlama, ağlama Osman ağlama. Kaynana oradan bakıyor, ağlama Osman ağlama. <laughs>
Neniz var sizin kuzum?
Osman şarkısı.
Hiç yok. Gel bir dakika benimle, gel gel. Gel.
Gel kadersiz yavrum, gel.
Ah, ay, ne oluyor size?
Çok hislendik, saatlerce ağladık Metin'le.
İşten atıldınız diye mi?
Yok kız, senin yaptığın büyüklüğe.
O benim vazifemdi.
<laughs> Metin utancından sana söyleyememiş. Bak, şey... O parayı verirsen hayatımız kurtulacak.
Tabii abiciğim.
Ama Metin duyarsa öldürür beni.
Duymaz, duymaz. <laughs>
<laughs> Canım. Aslan kızım benim. <laughs> Bak, köfteci Rıza'ya ortak olacaktık. 5000 lira lazımdı.
Tabii, tabii.
He? <laughs>
<laughs>
Destur, kız bu ne?
Şey, bu... Köfte efendim.
Ne köftesi?
Sahan köftesi.
Ayol kız, sen kiminle nişanlısın?
Ailece konuşuyorduk efendim.
Vallahi gözlerini oyarım. Ben öyle aile sporundan anlamam. Ya ayırırım bacaklarını. Anladın mı? Çık şuraya! Çık!
Affedersiniz efendim, Allah'a ısmarladık, müsaadenizle gene görüşürüz. <laughs> Oğlum!
Çabuk olun, gelin! Takip
Ne oluyor?
Kim?
ediliyorum galiba.
Nerede?
Görmesinler beni.
Ne güzel oynuyor değil mi? Yavrucak. <laughs>
Babası Ayhan Bey Hulusi dedenin oğluydu. İzni olmadan bir kızla evlendi. Çocukları oldu. Küçük Osman. Ama Hulusi dede hiç affetmedi onları. Bir gün Ayhan Bey'le karısı trafik kazasında ölünce dede küçüğü bir bakım evine yerleştirdi. Bir türlü affedemiyordu oğlunu. Küçükten bile nefret ediyordu. Sonra hastalandı. Ölüm halinde Londra'ya götürdüler. Pişman olmuştu. Dönünce vasiyetimi değiştireceğim, her şeyi küçüğe bırakacağım diyordu. Evveli gün vasiyet geldi. Bütün servetini küçüğe bırakmış. Fethi ile karısı çocuğu öldürtmek için bakım evinden almaya gittiler. Allah işte! Tesadüfen küçük o gün kaçmış. Bütün adamları çocuğu arıyor. Polisin bulmasını istemiyorlar. Herkesten şüpheleniyorlar. Hele benden! Sabah evden kaçarken peşime biri takıldı. Çok, çok korkuyorum. Ne olur, birkaç gün daha kalsın yanınızda. Dedesi öldü ölecek. Ondan sonra öldürmelerine gerek kalmaz. Kurtulur yavrucak. Ne olur, yalvarırım.
Korkma.
Bir yakalarsa çocuktan evvel biz yolcu olacağız. <laughs>
Korkma, kimseye yedirmeyiz onu.
Buydu takip eden, buldu bizi.
Ne yapacağız şimdi?
Ben çocuğu saklarım, siz ikiniz aşık rolü yapın.
Hı?
Sorarlarsa sana sevgilim de dersin bunun için.
Ay,
Durmasana be! Çıkın! Ulan bırak şimdi utanmayı, sevgilin bu senin, hadi, hadi!
nasıl olur?
Ne olur daha sokulun bana.
Hiç böyle şeylerden anlamam. Bizim Metin olsaydı şimdi...
Ne olurdu?
Çoktan hamile kalırdınız. Şey, affedersiniz.
<laughs>
Peşimizden geliyor. İnanmadı galiba.
Ne yapmalı bilmiyorum inanması için. Yani biliyorum da...
Peki ne?
Bize aşık sansa. <laughs>
Kız ne bu para böyle?
Metin için, ortak olacakmışsınız da. Ne olur, sakın duymasın.
Ah.
Biraz ileride. Bize bakıyor.
Affedersiniz. Öp.
Öpecek misiniz?
Lütfen.
Ne olur çabuk. Ay, ben de pek bilmiyorum ama böyle olmaz galiba.
Ya.
Sinemadaki gibi canım.
Darılmıyorsun ya. Aman Allah'ım, ne uğurlu çocukmuş.
Çalıların orada bizi gözetliyor.
Hı? Allah inandırsın. Yani hayatta ilk defa senin gibi bir kızla.
Ben de.
<laughs> Çok tatlı oluyor ama.
Bizimkisi vazife.
He? Vazifeye devam öyleyse.
Ay, ay çok güzel, bana da getir. Kaçır, kaçır oradan bir tane bana. <laughs> Ya sen de al, sen de al. Ay ben de aldım.
Geldi abiler, Adanalar geldi abiler.
Hadi abi bekliyoruz kebabı ya.
Acılı Adana sizin mi abi? Al abicim şunu. Ne yapıyorsun ulan sen? Allah kahretsin! Ulan gel lan buraya kerata!
Ne oluyor ya?
Gel lan eşşoğlu eşek!
Hala peşimizde.
Hı.
Peşimizde diyorum.
Kim?
Takipçi canım. Hadi ben gideyim.
İyi. <laughs>
Şüphelenmez artık. Gene gelirim.
Ne zaman?
Sabah.
İyi, bekleyeceğim.
Hı hı.
Ulan sen doğuştan köfteciymişsin be!
Babaannem bana köfte or derdi.
Abi ya, sigaramı çaldı velet.
He?